Yozgat'ın adı geçince çoğu insanın aklına ilk gelen şey bozkırın kavruk yüzü olur. Uzayıp giden sarı tarlalar, yazın kavurucu sıcaklarla kuruyan otlaklar, göz alabildiğine uzanan çıplak tepeler. Yozgat çoğu gezginin dilinde kurak, sevimsiz bir şehir olarak anılır. Belki de bu Anadolu'nun iç bozkırına dair kalıplaşmış bir bakıştır. Ama işte tam da bu noktada şehrin doğusunda bir mucize çıkar karşınıza: Akdağmadeni. Adını duyanlar ilk anda bir maden kasabası, sıradan bir Anadolu ilçesi hayal eder. Oysa buraya adım attığınızda karşınıza çıkan manzara Yozgat'ın bozkır kimliğine meydan okur. Akdağmadeni sanki doğanın tüm bonkörlüğünü bir araya getirmiş, çevresindeki çıplak yamaçlardan farklı olarak gür ormanları, serin dereleri, yemyeşil köyleriyle bambaşka bir yüz sunar. Yozgat'ın kuraklığına karşı Akdağmadeni adeta bir sığınaktır. Sabahın erken saatlerinde ilçeye girerken sizi ilk selamlayan şey çam ve köknar kokusudur. Temiz dağ havası ciğerlerinize dolar. Bozkır'ın tozlu rüzgarı yerine serinlik getirir. Ormanlar öylesine sık ve gürdür ki insan kendini bir anda Karadeniz'in yaylalarında hisseder. Akdağmadeni Yozgat'ın gizli Karadeniz'i gibidir. Köy yollarına saptığınızda manzara daha da büyüleyici hale gelir. Kimi köyler yüksek tepelerin eteklerine yaslanmıştır, kimi derin vadilerde dere kenarlarına kurulmuştur. Bahçelerde meyve ağaçları, evlerin önünde ot yığınları, köy fırınlarından yükselen taze ekmek kokuları insanı bambaşka bir zamana taşır. Yaz aylarında köylüler orman içindeki yaylalara çıkar. Küçükbaş sürülerinin çan sesleri dağlara yayılır. O an anlarsınız ki buradaki yaşam doğayla sıkı sıkıya bağlıdır. Bir turist için en etkileyici şey Akdağ Madeni'nin ormanlarının sunduğu keşif duygusudur. Çamların arasına karışıp patikaları takip ettiğinizde kimi zaman karşınıza saklı bir gölet çıkar, kimi zaman da kuşların cıvıltısıyla şenlenmiş bir açıklık. Özellikle sonbaharda burası bir renk cümbüşüne dönüşür. Sarı, turuncu ve kızıl tonlar insanın ruhunu mest eder. O sırada Yozgat kurak bir şehir diyenlerin aslında Akdağ Madeni'ni hiç görmemiş olduklarını fark edersiniz. Kışın ise bambaşka bir masal başlar burada. Kar köyleri ve ormanları sessiz bir örtüyle kaplar. Bacalardan tüten duman beyaz manzaranın ortasında birer tablo gibi görünür. Çocuklar kızaklarla yokuşlardan kayar, büyükler soba başında misafirine çay ikram eder. Bir turist için bu misafirperverlik Akdağ Madeni'nin en değerli hazinelerinden biridir. İlçe merkezinde dolaşırken eski taş yapılar ve tarihi izlerle karşılaşırsınız. Maden kasabası olmasının getirdiği bir geçmişi vardır burada. Osmanlı döneminde işletilen madenler bölgeye farklı bir kimlik kazandırmıştır. Ama asıl kimlik doğanın cömertliği ve insanların sıcaklığıdır.
Köylere vardığınızda sohbet etmeden ayrılmanız mümkün değildir. İnsanlar sizi sofralarına davet eder, bazen tandır ekmeği, bazen de yöreye özgü et yemekleriyle ağırlandırırlar. Hele ki kömbe tattınız mı, yolculuğunuzun lezzeti damağınızda kalır. Akdağ Madeni'nin köyleri Anadolu misafirperverliğinin en samimi örneklerini sunar. Bir turist olarak burada gezdiğim her köy, her orman bana şunu düşündürdü. Coğrafya sadece toprak ya da iklim değildir, aynı zamanda bir ruh meselesidir. Yozgat'ın bozkır ruhu insana dinginlik verirken, Akdağ Madeni'nin yeşili insana umut aşılar. İkisi arasındaki bu çekişme aslında Anadolu'nun çeşitliliğinin en güzel göstergelerindendir. Sonuçta Akdağ Madeni, Yozgat'ın kurak ve sevimsiz imajına meydan okuyan, göreni şaşırtan bir doğa hazinesidir. Ormanlarıyla, köyleriyle, yaylalarıyla, tarihiyle bir gezginin ruhuna dokunan, Anadolu'nun sıradan değil, bambaşka yüzünü gösteren bir yerdir. Eğer yolunuz bir gün Yozgat'a düşerse Akdağ Madeni'ni görmeden geçmeyin. Çünkü burası sadece Yozgat'ın değil, Anadolu'nun kalbinde saklı bir cennet gibidir.
3 ay oldu, 6 ay bekleyemem. Sevsem de divane olamam. Bu son çağrım. Başkasına kaplansam sana kediyim. Cadı olsam da sana periyim. Onlara akıllı, sana deliyim. 3 ay oldu, 6 ay bekleyemem. Sevsem de divane olamam. Bu son çağrım. Başkasına kaplansam sana kediyim. Cadı olsam da sana periyim. Onlara akıllı, sana deliyim. Başkası En uzun aşk kaç yıl yaşar? Güzel anlar kaç dakikadır? Zaman akar mı? Gözler o anlara dalar mı? Söyle aşkım, aşkın sınırı bu mu, yoksa devamı cennette mi? Tut elimi.